Her partide ya da her toplulukta problemler oluşabilir. Problemler organizasyonun içinde, aynı bizim de partimizin olduğu şekilde içinde çözülecek, hiç böyle büyütecek problemler değil. Bu problemler en kısa zamanda veya yansıyan problemler var ise bize göre Sakarya Teşkilatı olarak şu an bir problem bize göre yok. Ama eğer dışarıdan da gözüken bir problem varsa bu problemler de en kısa zamanda genel başkanımız tarafından çözülecektir. Hiçbir sıkıntı kalmaz. Şimdi bizim tek bir hedefimiz var. Bu hedefimiz de önümüzdeki Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde partimizi birinci parti yapıp, Sakarya için konuşuyorum, birinci parti yapıp elimizden geldiğince tüm teşkilatlarımızla, ilçe başkanlarımızla, ilçe yöneticilerimizle, partimizin her bir ferdiyle el ele verip, kol kola girip bu seçimlerden alabildiğimiz en iyi sonucu almak olacak. Seçime odaklı hizmet anlayışı olan bir partiyiz. Biz milletimize hizmet odaklı bir siyasi partiyiz. Milletimizin eksiklerini tüm Sakarya'da neler olduğunu bütün ilçe başkanlarımız, ilçe yöneticilerimiz, bizler hepimiz biliyoruz. Bunun doğrultusunda iyi adaylar, iyi bir ekip, iyi projelerle halkımızın karşısına çıkacağız. İnşallah da bu e, doğru hizmet anlayışıyla bu işi sırtlanacağımızı düşünüyorum. Sakarya'da kaç tane belediye varsa biz hepsine talibiz. Yani hepsini almak için mücadele edeceğiz. Milletimizde neye teveccüh gösterirse sonucu olacak. Sapanca Belediye Başkanımız Alparslan Kılıç, Kocaeli Belediye Başkanı adayımız da Kemal Din, onlar açıklandı. Onlar zaten çalışmalarına başladılar. Kısa süre içerisinde geri kalan on dört ilçe ve büyükşehir adaylarımızı da belirleyip bir an önce hem ilçelerimizde hem de büyükşehirimizde çalışmalara başlayacağız. Asıl sorun aslında halen ülkede büyük bir geçim probleminin olduğu. Ayrıca büyük bir mülteci probleminin de oldu. Bunu da görmezden gelmemek lazım. Geçim sıkıntısına mültecilerin de ülkemizde sayısının çok fazla olmasının da etkisi var aslında. Oradan da kaynaklanan bir problem var. Kötü yönetim problemi var. Yani bu geçim sıkıntısını sadece tek bir yere bağlayamayız. Ekonomi birçok parametre içinde barındıran bir durum. Ee, sağlıklı ve düzgün yönetimle aslında bunlar düzeltebilir, kaynak bulunabilir. Buna bir an önce artık e, ülkeyi iki bin yirmi sekiz yılına kadar yönetecek bir AK Parti hükümeti var. Bununla ilgili bir an önce kesin ve somut adımlar atılması gerekiyor. Asıl gündemimiz her zaman vatandaşımızın refahı olmalı. Vatandaşımızın refahını en üst seviyeye taşımak için mücadele etmeleri gerekiyor ve aynı şekilde bizim de mücadele etmemiz gerekiyor. Bizim partimiz Genel başkanımızın da e, bildiğiniz üzere biz bir millet kürsüsü kurduk. Genel başkanımız iki buçuk sene boyunca esnaf gezdi. Şimdi e, daha farklı bir konseptle tekrardan şehirleri gezmeye başlayacak. Bizim gündemimizde her zaman millet, her zaman e, ekonomik problemler vardı. Biz bunu yarının problemi olmasın diye mücadele etmeye devam edeceğiz. Geçim sıkıntısı çeken vatandaşların şöyle bir problemi var. Vatandaşlar günü kurtarmak için aslında uğraşıyorlar. Yani bugün tok girdiyse yatağa, tok yattıysa o gün onun için bitti. Yarını çok fazla düşünemiyorlar. Yöneticilerin bu konuda onları düşünerek hareket etmeleri lazım. Yani onlara göre en kolay hesabı simit çay hesabı. Simit çay hesabını yapsınlar. Ona göre asgari geçim ücretini belirlesinler. Burada tabii ki e, vatandaşımızın her bir kesimine mutlu edecek şekilde bunu artık yapmaları gerekiyor. Çünkü her tarafı yoruyor. Sakarya'nın en büyük sorunu vizyonsuzluk. Vizyonla ilgili ve yönetimle ilgili çok büyük problem var. Sakarya'nın altyapı problemi var. İşte yağmur yağıyor, her yeri su basıyor. Üst yapıyla ilgili çok büyük problemler var. İnternetle ilgili çok büyük problemler var. Biz iki bin yirmi bir yılı ya da iki bin yirmi iki yılı yanlış hatırlamıyorsam bir çalışma yaptık. Partimiz bünyesinde istatistiklere dayanarak bir çalışma yaptık. Sakarya ili hasta başına düşen yatak sayısında seksen bir il içerisinde altmışıncı sıralarda. Fiber internetin kapsadığı, Sakarya'da fiber internetin bulunduğu yer yüzde on dört. Şimdi Sakarya'nın raylı sistem deniyor, o diyor, bu diyor. Hayır, Sakarya'nın en büyük problemi vizyon eksikliği ve zihniyet problemi var. Sakarya'nın gelir olarak üst düzeyde olduğunu düşünüyorum. Diğer şehirlere göre özellikle e, vatandaşlarımızın ve belediyelerimizin topladığı e, miktarları biliyorum. İşte arsa satışlarından topluyorlar, oradan buradan topluyorlar. Bunları, bu paraların nereye harcandığının önemi var. Bakın Şelale Park, ben şimdi Serdivan'dan gelen Serdivanlı olarak söylüyorum. Mesela Şelale Park diye bir yatırım yapıldı. Bunun bize maliyeti çok yüksek. Orada öyle, öyle bir maliyete, öyle bir e, para harcayarak yapılacak yatırım yerine Serdivan'da çok ciddi altyapı problemler var. Bunlar çözülmesi gerekiyordu. Bizim paranın aktarılma, nereye aktarıldığıyla ilgili de büyük bir problemimiz var. Taş üstüne taş koyandan Allah razı olsun. Onun hiçbir problemimiz yok. Ama işte gölüyle, deniziyle, lokasyonuyla Sakarya bugün bir milyon, bir milyon yüz binlik bir şehir. Fakat çevrelediğiniz zaman İstanbul, Ankara, Bolu, Düzce, Bursa, Kocaeli hemen hemen yirmi otuz milyonluk bir çember içerisinde bulunuyor ve geçiş güzergahı üzerinde Sakarya. Bunu bizim acilen kullanmamız lazım. Evet, raylı, raylı sistem de olmalı. Sakarya büyük şehir, gelişiyor. Her gün nüfusu artıyor. O da olmalı. Ama onun yanında hızlı şekilde atılması gereken adımları da atmak gerekiyor.